Bir yıl önce hizmete açılan KÖMÜRHAN Köprüsü ve tüneli ihtişamlı görüntüsüyle dikkat çekiyor. Karakaya Baraj Gölü üzerinde Türk mühendisleri ve işçileri tarafından yerli ve milli imkanlarla yapılan ve hizmette bir yılını dolduran KÖMÜRHAN Köprüsü ve tüneliyle 14 milyon lira tasarruf sağlandı. Malatya ve Elazığ birbirine, Doğu ve Güneydoğu illerini batıya bölünmüş yol standardında bağlayan D300 devlet yolu üzerinde Fırat Nehri geçiş noktasında 660 metre uzunluğunda inşa edilen KÖMÜRHAN Köprüsü 2 Ocak 2021'de hizmete sunuldu. Taşıt trafiğine 4 şeritli hizmet veren köprü, güzergahtaki virajlı ve heyelan riski oluşturan yolları ortadan kaldırarak ulaşımda güvenliği artırdı. Öyle ki yol şoförleri de yapılan hizmetten oldukça memnun.
Bu yapılan şaheser ekonomik olarak da bize, şoförlere faydası oldu. Kışın o yolda kaymalar oluyordu. Virajlı yoldu sonuçta. Allah yapanlarda, emeği geçenlerden razı olsun.
Mesela burada döndüğün zaman virajlara dönüyordun. Bayağı bir sıkıntı vardı ama buradan girdiğin zaman karşıdan çıkıyorsun. Karşıdan bıraktığın zaman buradan aşağı doğru iniyorsun. Viraj fazla bir sıkıntısı yoktur. Güzel bir hizmet.
Hızlı ve güvenli trafik akışıyla önemli turizm ve ticaret merkezlerine ulaşımda kolaylık sağlayan KÖMÜRHAN Köprüsü ve tünelinden bugüne kadar 3 milyon araç geçiş yaptı. Mevcut mesafeyi 1 kilometre kısaltan projeyle yıllık 14 milyon lira tasarruf edildi.